Yıllarca bizi duyurmamaya çalıştılar. Yıllarca sesimizi kestiler. on bin kişilik mitinglerimizin haberini vermediler. Engellemeye çalıştılar. Afişlerimizi topladılar. Her şeyi yaptılar. Bu hareket sonuna kadar devam edecek. Bunu engelleyemeyecekler. Yarın da Ankara'ya gideceğiz ve pazar günü de o salonun önünde toplanacağız. Allah Azze ve Celle bu ümmetin yeniden dirilmesini istiyor. Yeniden diriltecek insanları yaratıyor, hareketleri yaratıyor, kadınları erkekleri yaratıyor. Allah eğer desteklerse hiç kimsenin engellemesi mümkün olmayacaktır.
Tevhidi hareket engellenemez.
Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Biz bu yola girdiğimiz zaman hiç kimse yanımızda yoktu. Ben on beş on altı yaşında bu davaya katıldım. Tek başımaydım. Bugün bu kadar kardeşim var. Ben o zaman davamdan dönmemişim. Şimdi mi döneceğim?
Öncü nesil sizinle ölene kadar. Sizinle ölene kadar. Öncü nesil sizinle ölene kadar.
Ve iz yemkuru bikellezine keferu liyusbituk ev yaktuluk ev yuhricuk ve yemkurune ve yemkurullah vallahu hayrul makirin.
Bütün mesele biz tevhidi savunuyoruz. Allah en iyi bilendir. O halde onun dediği olmalıdır diyoruz. Dünya Allah'ındır. O halde onun dediği olmalıdır diyoruz. Hangi aklı selim insan buna karşı gelebilir? Allah'tan daha iyi bildiğini iddia edecek olan var mıdır? Bu dünya Allah'ın değil benimdir diyen var mıdır? Bu yapılanların çok daha beterleri peygamberimize yapıldı. O yüzden de şu anda gördüğü sadıka rüyalarda peygamberimiz de şu anda aranızda. Bugün bizim için izzet günüdür, şeref günüdür, onur günüdür, onlar için zillet günüdür.
Tekbir!
Buradan ayrılırken hiçbir yere zarar vermeden güzel bir şekilde ayrılacağız. Biz Furkan hareketiyiz. Biz memleket düşmanı değiliz. Biz kendi polisimizle, askerimizle de karşı karşıya da değiliz. Biz bir tane cam kırmadık hayatımızda. Biz bir tane taş atmadık hayatımızda. Biz bir tane molotof atmadık hayatımızda. Bizi terörist sınıfına sokup engellemeler yaptıkları için şimdi kendilerinden utanıyor olmaları lazım.
Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.